Delikanlı olmuş.
Doğum sırasında anne ile bebeğin kalbi durmuş, hayati müdahale sonrası yeniden hayata döndürülmüştü. Alihan bebek şimdi 1 yaşına girdi. Sürpriz pastayla da doğum günü kutlandı. Van'ın merkez Edremit ilçesine bağlı Çiçekli mahallesinde yaşayan kalp hastası Semra Esen, bir yıl önce kaldırıldığı hastanede fenalaşmış ve doktorların müdahalesi sırasında da kalbi durmuştu. Doktorlar henüz acil servisteyken vakit kaybetmeden anneye kalp masajı yaparken bebeği de sezaryenle alınmıştı. Doğan bebeğin de kalbinin durduğunun tespiti üzerine anne ve bebeğini hayata döndürmek için müdahale edildi. Doktorların yoğun çabası sonrası bebeğin kalbi yaklaşık 10 dakika, anneninki ise 20 dakika sonra yeniden çalıştırıldı.
İşte bir yıl içinde yani çok zor zamanlar geçti ama çok şükür onlar sayesinde hayattayız şu an. Yani hepsine teşekkür ederim, bütün hocalarım.
Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Doktor Erhan Anlıgil de bir yıl sonra hastasını ziyarete giderek bebeğin doğum gününü kutladı.
O ara Alihan ve kendisinin kalbi durmuştu ama ikisini de biz arkadaşların, ekibin iyi bir mücadelesiyle, hızlı müdahalesiyle geri çevirmeyi başardık. Bugün de bir yıl sonra kendilerini ziyarete gelmiş bulunmaktayız.